Selam arkadaşlar, merhaba. Geçenlerde bir arkadaşımız bir soru sordu. Ben de onu buradan yanıtlamak istedim açıkçası. Sorumuz şu. Antrenmandan sonra sıcak su ile mi duş alalım, soğuk su ile mi duş alalım? Belki takip edenleriniz vardır. Bu ara çok aşırı derecede popüler olan bu soğuk duş, e, buz küvetleri tarzında yapılan aktiviteler çok fazla. E, Birçok tedavide de kullanılıyor ve yararlarının çok fazla olduğunu da biliyoruz. Yoğunluğu çok yüksek olan antrenmanlardan sonra yapılan bu buz küvetleri ve soğuk duşlar vücuttaki inflamasyonu azaltıp iyileşme sürecinin hızlandığını, recovery dediğimiz o süreci hızlandırdığını biliyoruz. Böyle araştırmalar da mevcut. Ancak şöyle, vücut geliştirme tarzı yapılan sporlarda, kas hipertrofisine yönelik yapılan çalışmalarda bunu çok önermiyoruz. Çünkü bizim oradaki inflamasyona ihtiyacımız var aslında. Amacımız oraya bir hasar verip, yani o kasa bir hasar verip mikro yırtıklar yaratıp o mikro yırtıkların kendi doğal sürecinde iyileşmesini sağlamamız. Ve bu şekilde de zaten hipertrofi dediğimiz olay oluyor aslında. Antrenmanlardan sonra biz sıcak suyu öneriyoruz. Sıcak su çünkü kan damarlarının genişlemesini sağlıyor ve dolayısıyla da dolaşımı iyileştiriyor diyebilirim. Split program yapıyorsanız, yani bir bölgeyi sadece bir gün çalışıyorsanız ya da haftada haftanın belli günlerinde o bölgeyi yayıyorsanız böyle bir recovery'e çok aşırı derecede ihtiyacınız yok. Yani hızlandırılmış bir recovery'e ihtiyacınız yok. Vücudunuzu bırakın kendi kendine iyileşsin. Amacımız zaten bizim bu. Doğal döngüde kendi iyileşmesi.